Asrın felaketinde enkazın altında kaldı, 72 saat sonra kurtarıldı. Hayrettin Özdil kendisini kurtaran ekiple bir araya geldi. Duygu dolu anların yaşandığı o buluşmada ömür boyu sürecek bir dostluğun da temeli atıldı.
Hayrettin Özdil, asrın felaketine Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesindeki apartman dairesinde yakalandı. Enkaz altında saatlerce hayata tutunmaya çalıştı. Kurtarıldığı anlarda ilk aklına gelense ekiplerden helallik istemek oldu.
Arkadaşlar elinize sağlık, hakkınızı helal edin.
Helal olsun amcacığım. Helal olsun dayı, helal olsun.
Asrın felaketinin 72. saatinde Hayrettin Özdil enkaz altından güçlükle çıkarıldı. Aradan günler geçtikten sonra Esenler Belediyesi'ne bağlı arama kurtarma ekibi ve Hayrettin amca yeniden bir araya geldi.
Birbirlerine sarıldılar, duygulandılar. Hem Hayrettin Özdil hem de onu kurtaran ekip yaşadıklarını TRT Haber'e anlattı.
Bir deprem başladı zaten gözümü açtığımda. Zaten kaçmaya bile fırsat bulamadım. Olduğu gibi 4 katlı bina üzerime çöktü. Orada artık şöyle daracık bir yerde kaldım. Artık ondan sonra kurtarılmayı bekledim. Sağ olsunlar Sayın abim ekibiyle geldi. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Bir evlat nasılsa onlar da aynı oldu. Hiç kopamayız birbirimizden. Ben onları unutmayacağım, onlar da beni unutmayacaklar. Söz verdiler.
Dinleme cihazıyla ses aldık. Ses hani enkazın altında 3 gündür yorgun, aç, susuz, karanlıkta bekleyen bir insan çok böyle güçlü bir ses veremedi. Ama cihaza insan sesi olduğu net yansıdı. Yansıyınca da çalışmaya başladık. Takriben 4 saat çalıştıktan sonra enkazda Hayrettin amcayı olduğu yerden çıkardık.
Depremzede ve kurtarma ekibi dostluklarını ömür boyu sürdürmek niyetinde.